Merhaba arkadaşlar. Şimdi ekonomi alanında yapılan inkılaplara geldik. Burada ekonomi alanındaki gelişmelerden önce birkaç bir şey bilmemiz lazım. Önce şöyle değerlendireceğiz arkadaşlar. Yeni bir devlet kuruldu 1923'te. Cumhuriyet ilan edildi. Kolay kurulmadı. Kurtuluş Savaşı sürecinden geçtik. Bu süreçte işte salgın hastalıklardan tutun, savaştaki birçok askerimizin şehit olmasına, yani iş gücümüzün gitmesine, artık gücümüzün kalmamasına, yani ekonominin de sadece siyasi değil, ekonominin de bozulduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Ekonomi de kötü durumda çünkü savaştan yeni çıktık. Doğal olarak devletin el atması gereken bir nokta ekonomi. Yani ekonomiyi halka bırakamayız. Neden bırakamayız? Çünkü halkın ekonomiyi kalkındırabilecek neyi yok arkadaşlar? Gücü yok. Bir kere yeterli elemana ihtiyacımız var ama yeterli eleman yok. Bir sürü insanımızı kaybettik savaşta. Sermaye lazım ama özel sektörün sermayesi yok çünkü parasını kaybetti. Zaten seferberlikten yeni çıktı. Doğal olarak bu problemler devletin ekonomiye el atmasına neden olacak. Ve bundan dolayı biz devletçilik politikası diye bir politikadan bahsetmiştik. Hatta bu bir Atatürk ilkesiydi. Bunu anlattık zaten, hatırlayın. Orada da bahsettim. Devletçilik ilkesi devletin ekonomiyi ne yapabilmesi, kontrol edebilmesi, gerektiğinde el atabilmesi demek. Bu zaruridir, zorunludur. Neden? Çünkü o dönemde savaş yapıldı ve biz zor dönemlerden geçtik. Bu da bize zorunlu ne yaptı? Kıldı bu olayı. Bundan dolayı arkadaşlar devletçilik diye bir ilke ortaya çıkmıştı. Şimdi buraya baktığımızda bu dönemde tabii ki yeni yeni gelişmeler ortaya çıkacak. Bir kere milli bir ekonomi oluşturmaya çalışıyoruz. Yani yabancı şirketleri millileştirmeye çalışacağız. Kendi içimizde bir şeyleri değiştirmeye çalışacağız. Çok dışarıya bağlı olmadan ve aynı şekilde kendimize yetebilme politikası uygulamaya çalışacağız. İşte onun için bir sürü gelişme yaşanıyor. O gelişmelerden en önemlisi de bir kongrenin toplanmasıdır arkadaşlar. Ne kongresi o? İzmir İktisat Kongresi'dir. İktisat dediğim şey zaten ekonomi demek. Kafam karışmasın. Yani iktisat denildiğinde bana ekonomi gelecek aklıma. Peki tarih kaç? Tarih 17 Şubat 1923. 23 tarihinde. Peki şöyle bir bilgim var AYT'de işime yarayabilecek. Ne zaman toplandı diye sorarlarsa bana şurada çok değerli bir bilgi var arkadaşlar. Lozan Barış Konferansı'nın kesintiye uğradığı gün toplanıyor. Yani şöyle gün derken Lozan'da biz ne yapmıştık? Kapitülasyonlardan taviz vermeyin, Ermeni meselesinden taviz vermeyin dediler. Biz de bunlardan taviz vermemek için ne yapmıştık arkadaşlar? Demiştik ki kalkıyoruz biz masadan. Kalkmıştık, çekilmiştik. Bir ara kesintiye uğramıştık. İşte o dönemde demek ki içeride biz neyi toplamışız, hangi kongreyi toplamışız? İzmir İktisat Kongresi'ni toplamışız.
Şimdi buraya kim katıldı? Bakın tüccar, işçi, sanayici, zanaatkar, çiftçi gibi bunların temsilcileri ne yapıldı? Katıldı. Şimdi kongremizin amacı tabii ki de neyi oluşturmaktır arkadaşlar? Milli bir ekonomi oluşturmak. Ve bunun için yapılacak yollar, izlenecek yollar ve hedefleri belirlemeye çalışıyoruz. Şimdi baktığımızda milli kelimesi önemli çünkü neden? Dışarıya bağlı olmamamız lazım. Bunlar için ne yapacağız? Özellikle milli bankalar kurulacak. Yani mesela işte en sonunda söyleyeceğim zaten size şu şu bankalar kurulmuş diye. Örnek vereyim Etibank, örnek vereyim Sümerbank gibi bankalar kurulacak. İşte Ziraat Bankası gibi bankalar kurulacak. Burada da ekonomik kalkınmanın sağlanması için özel teşebbüs desteklenmelidir. Yani şunu demeye çalışıyor. İnsanların sermayesi yok. İnsanların sermayesi olmadığı için de devlet insanlara ne yapmak zorunda? Destek vermek zorunda. Bunları yapmak zorunda. Bunu demeye çalışıyor. Yani özel sektör yetersiz kaldığında devlet ne yapacak? Ekonomik yardımlar, yatırımlar yapacak. Aslında bunu demeye çalışıyoruz. Bakın demir yolları yapımı bu dönemde çok önemli. Özellikle 10. yıl marşımızda ifade ediliyor. Ne deniliyor? Demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan diye. Burada da bizim demir yoluna önem verdiğimiz ortaya çıkıyor arkadaşlar. Sonra burada özellikle Türk karasularında yük ve yolcu taşımacılığının Türk gemileriyle yapılması. Bunu zaten kabotaj kanununda konuşacağız. Sanayi teşvik edilmeli. Biz bunun için ne kanunu çıkartacağız? Teşviki sanayi kanunu çıkartacağız arkadaşlar. Yani nereye teşvik ediyoruz? Sanayiye teşvik ediyoruz insanları. Tabii yatırımlarına destek de veriyoruz yine teşebbüslerine. Ve ne kullanılıyor arkadaşlar? Yerli malı kullanılıyor. Şu da var, dikkat edelim. Ham maddesi yurt içinde olan işletmeler açacağım. Yani gidip de mango benim ülkemde yok. Gidip de mango suyu fabrikası açmayacağım. En basit örneği bu. Yani ham maddesi yurt içinde olan şeylerden kendime kurumlar açacağım. Mesela en çok neden şeker fabrikası açılıyor bizim Cumhuriyet döneminde? Çünkü İç Anadolu bölgesinin her yerinde şeker pancarı var. Neden un fabrikası açılıyor? Çünkü buğday yetiştiriyoruz. Buğday yetiştirebildiğimiz için en kolay un fabrikası açacağız. Yani ham maddemiz ülkemizin içerisindeyse biz onunla ilgili daha çok fabrikalar, kurumlar kuracağız. Buna dikkat edeceğiz ve yerli malı kullanımı yaşatacağız. Önce kendimize yeteceğiz arkadaşlar. Önce ekonomimizi millileştireceğiz ve kendimizi değiştirmeye ya da işte kendimize yetmeye çalışacağız. Onu söylüyor burada aslında. Şimdi burada İzmir İktisat Kongresi ile beraber ekonomik hayatta neler değişti diyor. Şimdi özellikle yatırımların yapılmasında yerli imkanlar kullanılmaya başlandı. Yani yerli imkanlar, yerli sanayi, milli sanayi, yerli malı ifadeleri önemli. Ekonomide dışa bağımlılık azaltıldı. Kendimize yetme arkadaşlar burada önemli. Yeni sanayi işletmeleri, mesela özellikle şeker fabrikaları çok fazla kuruldu. Bundan mutlaka bahsetmeniz lazım. Sonra özellikle savunma sanayisinde yine aynı şekilde fabrikalar kurulduğunu biliyoruz. Bankacılık sektörü gelişti.
Bu bankacılık sektörünün gelişmesiyle beraber insanların yatırımlarına, teşebbüslerine destek sağlanmaya başlandı. Bunlar birbiri ardına devam etti. Şimdi sanayi ve ticaret alanındaki gelişmeler diyor. Burada bakalım başlığımıza. Özellikle arkadaşlar İş Bankası var. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk nesidir? Özel bankasıdır. 1924'te açılıyor. Bu ticareti geliştirmeye çalışıyor. Yani ticaretle uğraşan insanlara destek sağlamak amacıyla hangi banka kuruldu dersek İş Bankası diyeceğiz ve bu bizim için ilk özel banka olması açısından önemlidir. Sonra burada madenleri işlemek ve sanayi kuruluşlarını yapımını sağlayabilmek için 1925'te Sanayi ve Maden Bankası kuruluyor. Bakın madenleri işletmek arkadaşlar, madencilik alanında da önemli gelişmeler yaşandığını görüyoruz. İşte savunma sanayinde de kullanılacak bunlar. Sanayi kuruluşlarının yapımını sağlamak amacıyla diyor özellikle Sanayi ve Maden <clears throat> Bankası kurulmuştur. Sonra konut kredisi vererek yoksul kesime destek olmaya çalışmak amacıyla da Emlak ve Eytam Bankası kuruluyor arkadaşlar 1926'da. Zaten emlak dediğim şey oturulacak yer anlamına geliyor zaten biliyorsunuz. Burada da şu önemli, Teşviki Sanayi Kanunu'nun tarihi önemli arkadaşlar. 1927'de Teşviki Sanayi Kanunu kullanıldı. Yani neye teşvik sağlanmaya çalışılıyor? Sanayiye teşvik sağlanmaya çalışıyor. İşte insanlara özel teşebbüsü, özellikle özel girişimcilere krediler verilerek, bu bankaların açtığı krediler verilerek, verdiği krediler verilerek sağlanarak o insanların da kendi işletmelerini kurmaları sağlanmaya çalışılıyor. Şimdi burada baktığımızda özellikle devletçilik ilkesinden bahsetmiş. Diyor ki özel girişimcinin yetersiz kaldığı yerde devlet aktif hale gelecek. Yani biz buna devletçilik ilkesi diyoruz zaten. Bir de 1930'da arkadaşlar Merkez Bankası kuruluyor. Merkez Bankası'nı biliyorsunuz para politikasını belirler, para işlerini düzenler, para basımına karar veren bir banka 1930'da kuruluyor ve günümüzde de hala varlığını devam ettiriyor. Ne için? Para işlerini düzenlemek için mutlaka bilmemiz gerekiyor. Şimdi bir de arkadaşlar devletçilik politikası gereğince devlet bazı planlar yapmak zorunda. Buna ekonomiyi de dahil edecek. Ve diyecek ki özel sektörün gerçekleştiremeyeceği şeyler var veya biz önümüzde görebilmek amacıyla belli yıllarda değişen, özellikle 5 yıllık, işte 7 yıllık, 10 yıllık bunlar değişir. Bu plan yapalım. Yani devlet ekonomiyi planlı hale getirmeye çalışıyor. İşte onun için bakın 1933'te bizim ilk, yani birinci 5 yıllık kalkınma planımız hazırlandı. Bu devam ediyor arkadaşlar. Yani şu anda da bizim 5 yıllık kalkınma planlarımız var. Tarihler değişiyor. 5 yılda bir bunun yenilendiğini görüyoruz. Hani bu da yatırımları daha düzgün yapmak ve ekonomiyi planlamak için daha çok yapılıyor. Ekonomiyi planlamak yazalım.
Burada 34-39 yıllar arasındaki kalkınma planı ile beraber Kayseri'de, Nazilli'de, Malatya'da pamuklu dokuma fabrikaları, işte Bursa'da merinos fabrikası kuruluyor. Özellikle Paşabahçe'de cam, Beykoz'da deri, bunlar önemli. İzmit'te kağıt sanayi, Karabük Demir Çelik işletmeleri gibi 16 tane fabrika kuruluyor. Özellikle arkadaşlar Karabük Demir Çelik sorularda çıkabilen bir yapıya sahip. Yani bilelim bunu. Paşabahçe, Beykoz Deri gibi yine küçük küçük fabrikalar, dokuma fabrikaları falan ne yapılıyor? Kuruluyor. Yani bunlar da plan çerçevesinde yapılmış oluyor aslında. Sonra geldik. Şu şeyi unutmayın. Bu planların yapılması ekonomiyi planlamak için önemli özellikle. Şimdi burada da 1935'te bir enstitü kuruluyor. MTA diye, Maden Tetkik Arama Enstitüsü arkadaşlar. Bunun kurulmasıyla beraber, yani bu MTA'nın kurulmasıyla beraber artık hani madenleri araştırmak, bunları bulmak, tetkik etmek, bunları işlemek için enstitüler kurulmuş oluyor. Bu da yine önemli bir bilgi. Burada bakın bir AYT bilgisi var, yıldız koyalım. İkinci 5 yıllık kalkınma planımız 1900 kaçta? 1937'de hazırlanıyor. Ama arkadaşlar 1938'de uygulanmaya konulacak. Fakat dikkat edelim tarihlere. Bu tarihler İkinci Dünya Savaşı'nın yaşanmaya başladığı ya da bu döneme denk geldiği için bu uygulanamayacaktır. Çünkü biz İkinci Dünya Savaşı'na girmeyeceğiz Türkiye olarak ama bazı önlemler alacağız. Yani İkinci Dünya Savaşı'na girmeyeceğiz evet ama seferberlik ilan edeceğiz. Ekmek karneye bağlanacak, işte kemerleri sıkma politikası uygulayacağız, geceleri karartma politikaları uygulanacak. Ne kadar savaşa girmesek de yine de İkinci Dünya Savaşı'ndan etkilenmiş oluyoruz. Bunu da yine bilelim. Etkilendiğimizi gösteren önemli gelişmelerden biri de bakın bu ikinci 5 yıllık planın uygulanamaması diyebiliriz burada. Sonra geldik tarım alanındaki gelişmelere. İlk madde çok önemli. Özellikle aşar vergisi denen bir vergi var. Bu aslında öşür vergisidir. Zamanla bunun ismi değişiyor. Yani öşür zamanla aşara olmuş oluyor. Öşür vergisi kimden alınıyordu? Tarımla uğraşan insanlardan. Tarımla uğraşan insanlar kentli midir, köylü müdür? Köylüdür çünkü tarımla uğraşacak. Şimdi uzun yıllar bu insanlardan siz vergi alıyorsunuz. Köylünün üzerinde büyük bir yük var. O yüzden arkadaşlar aşar vergisi ne yapılacak? Kaldırılacak. O zaman köylünün üzerindeki yük ne oldu? Kalktı. Peki yük kalkmış oldu. Şimdi ben eğer köylünün üzerindeki yükü kaldırırsam da yine hangi ilkeyle alakalıdır bu? Halkçılık ilkesiyle alakalıdır, tamam mı? Halkçılık ilkesi sağlanmış oluyor. Yani demek ki ben bir gruba eşitlik sağlamış oluyorum. Yani sadece köylüden alınan bir vergiyi kaldırdıysam toplumu eşitlemeye çalışıyorumdur. Bunu söylemeye çalışıyoruz. Şimdi burada ikincide diyor ki topraksız köylüye toprak dağıtılması amacıyla 1929'da dikkat edelim.
Toprak reformu başladı. Yani topraksız köylü kalmasın politikası. Herkese toprak vereceğim. Kimse ne olmasın arkadaşlar? Aç kalmasın, topraksız kalmasın mantığı var. Burada da şöyle düşünün. Üretim devam ettirilmeye çalışılıyor. Yani köylüye de yine destek sağlanmış oluyor. Zaten köylüye destek verebilmek amacıyla ziraat demek tarım demek zaten arkadaşlar. Hangi banka kurulacak? Ziraat Bankası kurulacak. Özellikle tarımla uğraşana, ziraatçıya, köylüye kredi sağlıyor. Traktör getiriliyor çok fazla. Traktör getirilirse modern tarıma geçeriz. Modern tarıma geçtiğimizde bir topraktan aldığımız ürün ne yapar? Artar. Yani aslında verimli tarım teknikleri yaşanmaya başlanıyor ve artık bunu genele yaymaya çalışıyorlar. Daha sonrasında bakın Yüksek Ziraat Okulu kuruluyor. Önemli çünkü çiftçiyi de bilgilendirmeye zorundayız arkadaşlar. Eski düzende kalan çiftçinin verimi az. Çiftçiye de modern teknikler öğretmek lazım. İşte hangi uygulamanın veya hangi toprağın hangi ürünü yetiştirebileceğini göstermemiz lazım. O yüzden eğitimli insanlar olması açısından bu okullar kuruluyor. 33'te de Yüksek Ziraat Enstitüsü kuruluyor. Mesela bunu da bilmemiz lazım. Bunu da yine bilmemiz lazım diyelim. Sonrasında burada arkadaşlar köylü arasındaki ekonomik dayanışmayı artırmak amacıyla 36'da tarım kredi kooperatifleri kuruldu. Ya bu şey gibi düşünebilirsiniz. Mesela bunlar arasında dayanışma mesela Fisko Birlik, Trakya Birlik, Marmara Birlik gibi birlikler kurulmaya başlanıyor. Ve bu kredi kooperatifleriyle beraber hani çiftçiler hep beraber hareket etme ve dayanışma, birbirlerinden haber alarak hareket etme durumuna doğru ne yapıyorlar? Gidiyorlar. İşte bundan dolayı tarım kredi kooperatifleri kuruluyor. Yine bu da önemli bizim için. Daha sonrasında burada yine değerli bir bilgi var. Biraz açmak istiyorum. Bu 1925'te arkadaşlar Atatürk Orman Çiftliği açılacak Ankara'da. Şimdi bu ülke çiftçisine uygulamalı eğitim. Yani şöyle diyebiliriz, laboratuvar diyebiliriz. Yani laboratuvar sadece kimyasal deneyleri yapmak için mi ya da biyoloji için mi kullanılan bir şey? Hayır değil. Çiftçinin laboratuvarı olması için de orman çiftliği, Atatürk Orman Çiftliği kuruluyor. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki burada tarım yapalım, uygulama alanı olsun. Yani bu topraklarda neyi güzel bir şekilde yetiştirebiliriz? Ne yetişir, ne yetişmez? Yani uygulama olan bir alan yaratılmaya çalışılıyor arkadaşlar. Bu da çok önemli. Yani çiftçi aslında yaşayarak, kendisi uygulayarak, deneyerek görmüş oluyor. Demek ki çiftçiye uygulama alanı yaratabilmek için de hangi çiftlik kurulmuş? Atatürk Orman Çiftliği kurulmuş. Lütfen buna da dikkat edelim. Yıldızlayalım. Yıldızlı bilgilerden bir tanesidir bu.
Şimdi geldik Kabotaj Kanunu'na. Arkadaşlar kabotaj kelimesi denizcilikle ilgili bir kelime. Bu şey demek, yani hani karasulardan yararlanma hakkı demek. Yolcu ve yük taşıma hakkı demek. Şurada yazıyor zaten, Türk karasularından yolcu veya herhangi bir karasudan yolcu ve yük taşıma hakkı demek. Şimdi bu kabotaj kanunu eskiden Osmanlı Devleti'nde Türk karasularında Türklerin etkili olmadığını biliyoruz. Yani yabancılar, özellikle yabancı gemiciler, yabancı balıkçılar, yabancı tüccarların etkili olduğunu biliyoruz. Denizcilerin etkili olduğunu biliyoruz. İşte bunu değiştiren bir kanundur bu. 1926'da kabul ediliyor ve bu tarihten itibaren, bu günden itibaren bu 1 Temmuz ayı ne bayramı olarak kutlanıyor arkadaşlar? Kabotaj bayramı olarak kutlanıyor. Peki neden? Şundan dolayı artık bizim denizlerimizden, karasularımızdan kim yararlanmaya başlıyor arkadaşlar? Türk denizcileri yararlanmaya başlıyor. Şimdi bu zaten biz Lozan'da neyi kaldırmıştık? Kapitülasyonu kaldırmıştık. Kapitülasyon neydi? Ticari ayrıcalık demek. Bazı ülkelere verdiğimiz ayrıcalık, imtiyazlardır. Şimdi bu benim zaten egemenliğimi ve bağımsızlığımı zedeliyor mu? Zedeliyor. Türk denizlerinden Türk denizcileri de yararlanmıyorsa bu da benim egemenlik hakkımı zedelemiş oluyor doğal olarak. İşte bunlar birbirini tamamlayan bir gelişme. Kapitülasyonu kaldırdım. O zaman karasulardan kim de yararlanmaya başlayacak? Türkler de yararlanmaya başlamalı mantığına dayanıyor arkadaşlar. Burada mesela hani artık Türk denizcileri de daha rahat bizim karasularımızda ne yapacak? Faaliyet gösterebilecek. Önce bunu anlıyoruz. Ve bundan sonra arkadaşlar hani bayram olarak kutlanacak. Hatta ben ne demiştim? Bu hangi kavramla alakalı, hangi ilkeyle alakalıdır demiştim? Milliyetçilikle ilgilidir demiştim, değil mi? Niye böyle bir şey dedim arkadaşlar? Çünkü Türk ifadesi vardı. Bakın burada Türk denizcileri ifadesi var. Yani benim Türk denizcilerimle yabancı denizcilerim ne olmuş oluyor? Eşit hakka sahip olmuş oluyor. Tabii devletçilik de var yine ekonomiyle ilgili olduğu için. Burada şurada demir yolundan bahsetmiş. Zaten söyledim. 10. yıl nutkunda demir ağlarla öldük, ana yurdu dört baştan mantığı var. Tabii öz kaynaklar kullanılarak yapılması önemli bu tarihler arasında. Demir yollarının işletmeleri yabancı sermayeden alınarak Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları denetimine alınmıştır. Yani TCDD'nin burada millileştirildiğini söyleyebiliriz. Yani tüm yabancı sermayeler birleştiriliyor ve TCDD'ye alınmış oluyor. Bunu söylemeye çalışıyor. Şimdi her alanda yeniliğimiz olduğu için arkadaşlar sağlık alanındaki gelişmelerden de bahsetmemiz lazım. Şimdi bir kere Osmanlı Devleti'nin genç nüfusu yetersiz. Neden? Çünkü savaşlar var. Bu savaşlardaki insanlar hani ölüyorlar, arkalarına yaşlıları bırakıyorlar. İşte erkek nüfusu az olmuş oluyor, kadın nüfusu biraz fazla olmuş oluyor. Daha sonra salgın hastalıklar baş gösteriyor. Hatta savaş döneminde hem ordunun içerisinde hem de halkın arasında bunlar yayılmaya başlanıyor. Şimdi bunları engelleyebilmek amacıyla önemli Kuruluşlar kurulduğunu biliyoruz. Bakın doğum evleri kurulduğunu biliyoruz arkadaşlar. Doğum kontrolünü sağlayan ilaçlar kullanımı yasaklanıyor. Neden? Çünkü o dönemdeki planlamamız nüfusu artırmak. Nüfusumuz azaldı. O yüzden biz artırmaya çalışıyoruz. Öyle bir politika uygulanıyor. Bu dönem dönem değişmiştir. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra biz nüfusumuz azaldığı için onu çoğaltma politikası uyguluyoruz. 1920'de Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı kurulmuş. Önemli arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı kurulması açısından. Numune hastaneleri yapılıyor. Numune ne demek? Yani bir hastalık için uğraşan hastane demek. Yani ben onu örnek hastane olarak yapıyorum. Olacak mı olmayacak mı? Bunu ne yapıyorum? Deniyorum aslında. Burada 1933'te İstanbul Üniversitesi bünyesinde Tıp Fakültesi arkadaşlar, onların çalışmaları olduğunu biliyoruz. Hıfzı Sıhha Enstitüsü arkadaşlar. Sıhhatten gelsin. Sıhhat demek sağlık demek. Demek ki sağlıkla alakalı olarak aşılar, özellikle şu anda da gündemimizde arkadaşlar Hıfzı Sıhha Enstitüsü kurumu duymuşsunuzdur mutlaka. Burada özellikle bulaşıcı hastalıklarla mücadele konusunda bize aşı üretme açısından sıhhati sağlamak için özellikle neleri oluyor? Önerileri oluyor. Şu anda da geçerliliğini sürdüren bir sistem zaten kurum diyebiliriz bunun için. Daha sonra burada öğretici bir örneğimiz var. Açıp bakalım. Burada arkadaşlar soruda diyor ki Atatürk döneminde gerçekleştirilen fazla çocuk sahibi olan ailelerin yor vergisinden muaf edilmesi. Sonra 6 ya da daha fazla çocuklu ailelere vergi muafiyeti, yani vergiden muaf tutuluyorlar. Nüfus komisyonunun kurulması, çocuklu aileler hazineye ait topraklara tarla bağışlaması, bu ilaçların doğum kontrol ilaçlarının yasaklanması, bunun temel amacı nüfusu ne yapmak arkadaşlar? Artırmaktır. Zaten bizim Kurtuluş Savaşı'ndaki nüfus politikamız budur.